Kötü olanı soksun cehennem. Allah yani şabanı koysun cehennem. Ehemine emine gelemine ehemine emine gelemine. Allah kötü olanı koysun cehennem. Allah yani şabanı soksun cehennemine. Hey! Hey!
Alkışlar Sayın Ertuğrul Genç için gelsin lütfen Boğaçhanlılar. Başkanım hoş geldiniz.
Değerli dostlar, bugün burada geçmişten geleceğe taşınacak olan bir festivalin ilkini yapıyorsunuz. Bizler de bu festivalde sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Birinci Boğaçhan Kültür ve Sanat Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Dede Korkut'tan günümüze bu yaylaları şenlendiren sizlersiniz, bizleriz. Ve bu, bayla, bu yaylaların güzelliğini, geleneklerimizi, geleneklerimizi, göreneklerimizi gelecek kuşaklara aktaracak olan yine sizler ve bizlersiniz. Umudumuz gelecektedir. Bugünler geleceğin aynasıdır. Bu burada gördüğüm bu birlikteliğin gelecek günlerin müjdesi olduğunu hepinizin huzurunda ifade etmek istiyorum. Evet, ilki düzenlenen bu şenliğin gerçekleşmesinde emek veren saygıdeğer başkana, yönetim kurulu üyelerine, değerli muhtarımıza ve üyelerine ve siz değerli Boğaçlılara, değerli konuklarımıza, misafirlerimize hepinizin huzurunda tekrar hoş geldiniz diyorum. Huzurlarınızdan ayrılırken birlikteliğinizin, beraberliğinizin hiçbir zaman ama hiçbir zaman bozulmamasını diliyorum. Bu birlikteliğin sonsuza dek, sonsuza dek sürmesini diliyorum ve huzurunuzda bu programı sunan değerli sunucumuza da ve değerli müzisyen arkadaşlarımıza hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diyorum, iyi eğlenceler diyorum.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz ama bu kadar az alkışla göndermeyelim lütfen. Kocaman alkışlarla gönderelim başkanımızı. Sizleri şöyle ön tarafa doğru hiç vakit kaybetmeden, dedim ya birçok sanatçımız var. Her birini böyle hiç e, vakit kaybetmeden izleyeceğiz. Sanatçımız hazır. Kemençe de zannedersem son hazırlıklarını tamamladı. Alkışları bence şimdiden başlatalım. Bir alkış denemesi yapalım bence. Ne dersiniz bakalım. Hangi alkışa gelir? Üç dediğimde en güçlü alkışlarınızla beraber. Bir, iki, üç, Mehmet Yılmaz sizlerle.
Evet. Kalabalığa bak. Ne kadar güzel. Haydi kaldır şimdi elleri havaya bakayım. Kaldır.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Haydi bakayım.
Ay olur yücelere, daldım düşüncelere. Yanarım sensiz geçen günlere, gecelere, günlere, gecelere. Yanarım sensiz geçen günlere, gecelere, günlere, gecelere. Kollarımın üstüne yar uyursa uyursa, yar uyursa uyursa. Allah canımı alsın, sensiz duruluysa, sensiz duruluysa. Allah canımı alsın, sensiz duruluysa, sensiz duruluysa.
Kaldır elleri. Kaldır. Kaldır, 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 kaldır. Sahneye çıktık, hemen elektrik azizliğine uğradık. Haydi bakayım.
Senden ayrı kalırsam ben yaşayamam derdim. Seni ben elin oldu sarsın diye mi sevdim, sarsın diye mi sevdim? Seni ben elin oldu sarsın diye mi sevdim, sarsın diye mi sevdim?
Duruluysa, sensiz duruluysa. Oy olanlar olanlar, canım yanayı canlar, beni kanlı edecek sevdama sarılanlar, sevdama sarılanlar. Beni kanlı edecek sevdama sarılanlar, sevdama sarılanlar. Kollarımın üstüne yar uyusa uyusa, yar uyusa uyusa. Allah canımı alsın, sensiz duruluysa, sensiz duruluysa. Allah canımı alsın, sensiz duruluysa, sensiz duruluysa. Ah benim sevdam yalancı sevdam. Gittin elini koynuna, sevindirdin onları sevdam. Sevdam.
Ya ne oluyor? Evet. Öyle mi yapıyoruz? Olsun abi. Öncelikle benim burada olmamda emeği olan Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Yine Aykut Belediye Başkanımı görüyorum protokolde. Sayın Başkanım, siz de hoş geldiniz. Sevgili Kemalettin abi, neredesin? Çok teşekkür ediyorum. Beni sizlerle buluşturan isimler bunlar. Kuvvetli bir alkış alayım. Ve aynı zamanda yine Çalköy Belediye Başkanı, evet sevgili Mehmet Dayar. Sayın Başkanım, siz de hoş geldiniz. Muhtarımı görüyorum orada. Siz de hoş geldiniz. Evet. Şimdi böyle bir otantik yapacağız.
Evet, bu arada albümümüz klip önümüzdeki hafta değil mi Sayın Kemal abi? Evet, önümüzdeki hafta klip ve yeni albümle sizlerin karşısında olacağız. Klibimiz pazartesi günü yayında. Sevgili Mustafa Değirmenci'ye çok teşekkür ediyorum. Klibimi çeken kişi. Albümümüz de pazartesi günü tüm müzik marketlerde. Hocam kemencenin sesini az daha açarsak daha iyi olacak. Sevgili Ekrem abi, haydi bakayım. Tanımadım neşeyi, sevdam nasıl diyeyim, sidemli türkülerden, sidemli türkülerden ben deyim dinleyeyim. E yaylam güzel yaylam, hiç düşmeyisin dilden. Eskilerden kimse yok, hepsi yeni nesilden. Demezler ki yaylada geçmişti günlerimiz, tanımazlar onları. Nerede eskilerimiz? Yattım orada bir akşam, yaylam uyumadım. O eski çobanların seslerini duymadım.
E, tabi meşhur oluyor. Yaylamını şen kelevu. E, almadı kulağıma koyunlar kelevu. Eskiler de bilirdi yaylada durmasını. Uyurken duyamadım köpek afkırmasını. Yaylam seni bu ala Almancılar düşürdü. Uykumun arasında çakallar oluşurdu. Kurtlar benim yaylamın simgesidir simgesi. Onlar da uğramayı duymaz dergaval sesi. Duymaz dergaval sesi. Bir nefeste çıkardık köyünü yokuşlarını. Nasıl unuttum sevdamı, yarasa kuşlarını. Kimler derdi uşağa, durma gurbet elinde. Benim sevdam duruyor yaylanın çimeninde diyoruz. Bir hareket yapıyoruz. Liselim diyoruz. Herkesin eli havada olsun ama. Özellikle kızlar ellerini vurmayan kaynanasından bulsun. Akşama sığları ağırdan çıksın diyoruz. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Maçka İlçe Başkanım. Hoş geldiniz siz de. Evet, haydi eller havaya. Şimdi kızlar kaldır. Vur, vur, haydi bakayım. Kaldır. Tamam. Haydi bakayım. Şimdi. Trabzon'un istedim, naz etme seni yerim. Sakaryalı güzelim, naz etme seni yerim. Her okul çıkışında kız çabuk gel, yollarını gözlerim, yollarını gözlerim. Ben onu sevdiğimi annesi de farkında. Uyuma, kaldır elleri. Şşt, bırak telefonu. Ben onu sevdiğimi annesi de farkında. Bekleyeceğim Kızı çabuk gel, şu maçkanın farkında, Akçabat'ın farkında, yaylaların farkında, Ağaçların farkında. Tamam, haydi, kaldır arka taraf. Komple, kaldır, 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 kaldır. Kaldır. Size yakışanı yapın, haydi bakayım. Lisenin yollarında, kitaplar kollarında. Bırak okulu kaç gelir, öyle bay dostlarını da. Ben onu sevdiğimi, annesi de farkında. Ben onu sevdiğimi, bekleyeceğim seni. Akçabat'ın farkında, şu başkanın farkında, Sakarya'nın farkında, Ardeşen'in farkında. Uya uya, kaldır. Evet. Horon mu yapıyoruz uşaklar? Bu parçanın sözleri sevgili Kemal Akbulut'a ait. Kemal ağama bir alkış alayım. Evet. Hazır mıyız? Bu arada orkestraya da kuvvetli bir alkış alalım. Sevgili Aslan'a, Aytekin'e. Tamam mıyız? Haydi bakayım. Hoş bulduk. Hayatın ağır yükü çöktü omuzlarıma. Hayatın ağır yükü çöktü omuzlarıma. Seni sevmez olaydım, dokundu gururuma. Seni sevmez olaydım, dokundu gururuma. Çok çileler çektirdin, seni istemiyorum. Geceyle gündüzü artık seçemiyorum. Çok çileler çektirdin, seni istemiyorum. Geceyle gündüzü artık seçemiyorum.
Bu sergiden payıma hasret eziyet düştü. Bu sergiden payıma hasret eziyet düştü. Hak ettim mi bunları, yandı yürek tutuştu. Hak ettim mi bunları, yandı yürek tutuştu. Çok çileler çektirdin, seni istemiyorum. Geceyle gündüzü artık seçemiyorum. Çok çileler çektirdin, seni istemiyorum. Geceyle gündüzü artık seçemiyorum. Horon yapıyoruz. Bin artık arabama, çaldın kornalarını, çaldın kornalarını. Kız vuruldu vuruldu, yıkıldı dünyalarını, yıkıldı dünyalarını. Gelmem daha gelemem, yayla yolları bayır. Gelmem daha gelemem, yayla yolları bayır. Bana yatıp yarından kış görmeyesin ayrı, kış görmeyesin. Bana yatıp yarından kış görmeyesin ayrı, kış görmeyesin ayrı.